Alındık amına koyayım dosya patladı moruk Hadi o zaman <laughs> izliyorum ya Eee abi Menü, Menümüzde ne vardır herhalde Menümüzde bu videoları değilse. izledikten sonra bir adet oyunumuz bulunmaktadır Oyunumuza hep birlikte karar verebiliriz teşekkürler İyi forumlar teşekkürler İzleyeceğiniz bu videonun gerçek kişi ve kurumlar ile en ufak bir alakası vardır Tüm güvenlik önlemleri alınmamıştır Siz sakın eee deneyin Teşekkür ederiz Mertcan Bar Öncelikle bir bilgi edin Tamam ben bunu bize. ödeyeceğim. Ödemeyeceğiz. Teşekkür ederim kolay gelsin. <laughs> Ödemeyeceğiz. <laughs> bu mi millete ya? Kaç yaşında adam Kemal Can parlıyor. <laughs> ya bu ne bu ne ya? Ya dur dur hadi. Kalkfi giyileyim hadi abicim ya. Günün içini sıçtınız anamın koyayım. Ayakkabıların ucunu gördünüz mü? Çelik. Hani test edelim. Çık ayakkabımı giyeceğim. <laughs> Ayağımın üstüne çek. Ayağımın üstündeyim Mertcan. Mesaj sıfır. Anlıyor musun? Aman mı? Yeni <laughs> de kendine yaptın. Ucuna atacağım. Parma at, parma Görüyor musun? Görüyor musun? Sıfır asar. Ay! Ama o korku. Ee, şey. buyurun beyler, buyurun buyurun. buyurun, buyurun. Kendinize ne buyurun. Ben yemeyeceğim. Ne yapıyorsun? Oğlum anlamadım ya. Ama vallahi bilmiyorum ya. Bırak ya. Ben, ben böyle bir şey hemen açıklamaya Ben şey var ya, ben yemeyeceğim. Tamam. Hala <laughs> devam tamam ediyor. Hadi be abicim günümün ağzını sıçtın. Sizden tek isteğim telaş yapmayın. Endişeye mal endişeye. 10 ton suyumuz var. Kimse <laughs> yanmayacak. Rahat olun. Hızlıca çekip bitirelim. Hadi bakalım. Yorma lan. Yorma <laughs> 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 Oğlum delirmiş, <laughs> o delirmiş amına koyayım. onu da bilmiyorsunuz. Allah kahretiyeceğim. <laughs> bunları satan abi kasketlerin rengi hakkında bana Muharrem İnce'nin ince, CHP ince, okları gibi anlattı böyle. <laughs> Mesela bu rengin bir anlamı varmış. Neymiş? <laughs> <laughs> Unuttum ama. Ya bu sıkıntı var. Ne biçim yani. Bir ara 25 kuruş tutuk her sakızın bir rengi var. kırmızı, aşk, mavi, sağlık. <laughs> öyle bir şey gibi. değil ya. Fal gibi de değil. Fal <laughs> cidden <gülüyor> yoruyorsunuz yani. <laughs> bir de dedim ki size. Yorma lan. <laughs> Bunu <gülüyor> dememe rağmen. Kapı orada siktir diye oldu mu sizce? köpçü gibiyim ben. Selamun yani Aleyküm. Aleyküm Selam abi hoş geldin. Aleyküm böyle değil. Adam dedi Ya o adam biliyor diyorsun. mu? Bak şu gerçekçiliği katar zaten. Aaa. <laughs> <laughs> şu bottan çıkan ayak öyle. <laughs> var ya o bir kokuyordur. Normal ayak olmaz. Sen ne giyiyorsun? O mağdur ya. Ben mağduru Kuru fasulye. Ben niye bu kadar iştahlı söylüyorum? Çurtaj mağdur. Enes Alper Geleceğim stüdyonu sikeceğim beynini. yapma yapma. Ateşle oyun oynayacağız. Lütfen bilincinde olalım. Dikkatli olalım. Bugün kimse ölmeyecek. Hadi! Hadi bakalım. Sonunda başladı video. Herkese merhaba. Ben Meşan Ve bugün itfaiye oluyorum lan! İtfaiye değil, itfaiyeci oluyoruz bugün. Abi Trabzonspor editi için bir tane futbolcu söyler misin? Kanka şöyle yapalım mı? Senin eski oyuncuyu söyleyeyim. Bizde şu an ismi geçiyor ya. Hani iki tarafın da gönlü olsun olur mu? Sörlot diyeyim mesela sen oradan bir edit yap. Olur mu? İki tarafa da yap. İki sizde ismi mi geçiyor? Evet. Tabii canım biz alıyoruz. Aynen. Aynen. kaçmıştı bizden Hani iki ya. tarafın da gönlü olsun. Hani bu da bir barışmamıza bir vesile olsun anladın mı? Boşa boşu boşuna boşu kalbimize kırılmasın iki tarafında. Tipin başkanımız da alıyor. Tamam tamam hadi bir söyleyeyim. Kim var zaten adamın Bir kim var? Ona aç oğlum. Ona aç ona aç. Burak Yılmaz. Ona aç. Tamam. O. Şey de diyebilirsin Muçi. Muçi. Aldın ya tüm zevkimi aldın ya. Al kanka buradan yap. Muçi. Daha önce böyle zor meslekler denediğimiz bir serimiz vardı. <laughs> Kasise dikkat. Biraz yavaş hocam. Allah ne olursa Salim gidiyor. Aslı ölüyor ama şu an. <laughs> Süpersin kendine <laughs> çok iyi bak da teşekkür ederim. Oğlum adam inmiş bu beye gel. Oğlu sen oğlu orman. Abi biyoloji kitabı biyoloji. <laughs> O kızın şivesi gibi. Ne zaman am desem gülecek misiniz? Evet. Ambulans. Ananı Şaka yapıyorsun ya. Helikopter mi içiyor? <laughs> helikopter, helikopter. Ulan <laughs> sadece video çekmek istedim. Oğlum. Oh. <laughs> Toprak abi. Doğulu falan geldi arkadaşlar Bir duralım <laughs> Daha önce ambulans ve minibüs şoförlüğü yapmıştım İkisi de çok zor deneyimlerdi benim için Ama bu sefer daha da zorunu yapıyoruz Alevlerin arasına dalacağız Ve bir itfaiyecinin bir günde yaptığı şu şeyi yapmaya çalışacağız Aslında tam olarak yapacaktık ama belediyelerimiz izin vermedi bize Yapacak Bu işe gibi alayım şimdi burada yani Bana izin kimse destek <laughs> olmadı Ama ben gene de yapacağım Yaparım. Belediyelerimize değil bu Yanlış anlaşılma olmasın <laughs> Gerçek bir itfaiye bulamadığımız için bir su tankeri bulup bunu kendi itfaiyemize çevirdik. İtfaiyeci olarak da biz kendimiz yapacağız her şeyi. Hiçbir <laughs> belamızı arıyoruz anlayacağız arkadaşlar. Bugün alevler <laughs> yakacağız. Birilerini sıkıştıracağız. Ekip olarak hepimiz <gülüyor> çok <gülüyor> heyecanlıyız. O yüzden lafı daha fazla uzatmadan hemen başlayalım. <laughs> Bizi mağdurlar ve itfaiyeciler olarak böldük. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Siz ne yapıyorsunuz abi? BDSM mi dönüyorsunuz? Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba? Piç. Kalk abi itfaiyeci yere atmaz. Biraz saygınız olsun. Zaten bu videonun çekiliş amacı da genelde insanlar itfaiyecilere boş adam gözüyle bakıyor. Baksana yani kimse adam yerine koymuyor. Oğlum öyle bir şey mi var amına koyayım? <laughs> <laughs> Kim var <laughs> Kim yani, yani, yani. Hayır hani mesela polis gidiyor suçlu yakalıyor, ambulans adam kurtarıyor, itfaiyeci su sıkıyor ya. Evet. On, Öyle diyorlar O işte, ateşten anıl bacını onlar kurtarıyor işte Vay be <gülüyor> <gülüyor> Alkış istiyoruz o yüzden Ve bugün onların değerini çok daha iyi anlayacağız Size de anlatacağız Serdar, Tufan, Furkan, Caner ve ben itfaiye ekibi olacağız Hamza ile Bekir de mağdurlarımız olacak <laughs> Belli senaryolarımız var Tatbikatlarımız Hamza var Bunlardan bu insanları canlı şekilde kurtarmaya çalışacağız Şu şekilde bir aracımız var Betofiye diye bak görüyor musun Arkasında 10 ton su var Yani kimseyi anlamaz Tamam bitirmeyelim gene tamam gitti ya yenisini aldım altın lan bayağı. hamza neden mağdur daha önce kendisi bir yangında kaldı evi yandı oğlum niye giriyor <laughs> <laughs> adamın travması var hatta yangın yok travma yok travması kalmadığı için zaten biz bunu biz profesyonel olmasak zaten yapmayız hamza nın... oğlum bir şey söyleyeceğim şu hamzanın ailesini falan Anlı'ya falan çıkartalım ya yani. bir amcası cin oluyor baba büyücü oluyor bu adamın bak değişik şeyler oluyor. var bak harbiden hep Hamza'nın başına yürüyor bir de ya. Daha önce evi yandığı için zaten tecrübeli bir adam bu sefer yine yakacağız. <laughs> <laughs> Oğlum ne diyorsun? Ben ya yanan ben değildim. Usta yandı. Cayır cayır. Olayı bir dinleyelim Baksana. gerçekten kötü bir durum arkadaşlar. Allah kimsenin başına versin mi? Vermesin abi. Ver Düşmanıma bile vermesin yani. <laughs> Vallahi biz de bilmiyoruz biz de çekiyoruz. Yabancısıyız, yabancısıyız ablam ya. <laughs> Yabancısız siz Çok, İsmilion. kullanışlı amına koyayım. Yani her yerde kullanıyorsun. Evet abi. Adam adam kaza yapacak mesela. Yanında adam geliyor. Bilmediği ya yabancısıyım. Adamı kaza yapacaktın oysa ki. Oysa ki. Ama yapmadı. <laughs> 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 Sakın birbirinize şakasına da olsa tekme atmayın. Ekipmanlarımızı da tanıtacağız. <laughs> Senin evi anlatmak için oldu. <laughs> Ayıp Şu şekilde bir çoluğumuz var. İtfaiyeciler onu giymiyor demeyin. Eskiden giyen olmuş. <gülüyor> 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 en yakınını bulduk yani. İdare edin. Zaten üstümüzdeki değil yaptığımız şeyler önemli. Ki itfaiyecilerin üstü yanmıyormuş abi zaten. Mesela bizimki yanıyor. Deri bir kıyafet yapsaydık. Deri yanıyor ya. Ben çok kötü tecrübe ettim. Bizim yapacağımız şeyler değil. aslında çok daha zor bir itfaiyeciye göre. <laughs> Zaten yaparken göreceğiz. Hamza bir anlatsın abi ev yanma olayını. Ha. Gerçekten çok kötü. Bu arada gülüşüme de laf etmeyin. Etmeyin abi. İsteyerek gülüyor. Benim sorun yok. Ben alınmıyorum. Geçti. Ben kaç yaşındaydım? 5 yaşında falandım. Evde annem, ben, ablam varız. Evi de sistire yapılıyor. sistire ne biliyor musun? Parkeleri düzleştiriyorlar işte her yani neyse. Ustanın bir tanesi tinerin içine sigara atıyor. Patlama oluyor evde. Çok geçmiş olsun. Eyvallah. <laughs> bak geri kalanı güldüğü için kesmiş orayı bak. Neye gülüyor? Kanka sen, sen gülüyorsun. Gülüyor <gülüyor> Oğlum ben sen gülüyorum. Geçmiş olsun. <gülüyor> <gülüyor> Ama de Nerede sigara söndürmezsin ya? Evet, Çinli ustanın sigara atmasıyla bir ailenin evine ateş düşüyor. Harbiden gerçek anlamda düşüyor. Ama biz bugün buna müsaade etmeyeceğiz. Tam olmamız gereken yerlerde olacağız. Bütün önlemlerimizi aldık. Dediğim gibi 10 ton su var. Daha nasıl bir önlem alabiliriz? Siz de bu tarz videoların daha fazla gelmesi için like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. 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 Söz mü? aracımızı tanıyalım çünkü ben kullanacağım ve daha önce hiç sürmedim kamyon. Bunu da görmüş olacağız. Zor durumda kaldığında bir insan kamyon bile sürebilir. Çünkü kamyonla otomobili bir tutmayın abi. Götardır sesi, ups falan sesleri var. Hemen geçelim ağacımız hadi. <laughs> Hemen geçelim bakın. Herhalde evet. kasklarımızın renklerini de söyleyelim. Ben şefim, Caner şef yardımcısı. Kırmızılar da ateşin içine dalacak. Oğlum Caner biraz önce mağdur değil miydi ya? Hamza'yı mağdurdu. Hamza ile Caner demedi mi? olan adamlar. Ama o daha olgunlaşıyor bak onun kaskı. Evet. Beyazdan kırmızıya. kırmızı. Evet. Tamam. Ha, Bekir. Bir... Anladım tamam. tamam. Yani şaka mı döndürüyorsunuz şimdi? Maddi evet. durum yetersizliğimle. Tankerimize çıkmak için bir merdivenimiz var. Üstünde de itfaiyelerin kullandığı sıfırlatma tesisatımız var. Zaten baltı, kürek, ip gibi şeyleri de yanımızda taşıdığımız için itfaiye aracına hiçbir farkı yok bu araba. Bana inan. Hemen içine geçelim. Çıkması da dert abi bu arabaya baksana. <laughs> Hayatımda ilk kez böyle bir şey süreceğim. Manuel vites. Daha önce otomatik bir tır kullandım. Yapmıştım. İyi günler Hı. son gülersem iyi gülmem klibi. Klibin Allah. İçerisi bayağı geniş. Burada mesela yardımcı itfaiye bunu de oturabilir. Uzan mesela. Uzanırsın yatar kalkar ya, her şeyi ya. yaparsın bu arabada. Vitesi de baksan kallavi vitesi. Abi <laughs> hoş geldin nasıl? Hoş yapma Bak. <laughs> <laughs> Böyle mi yapacağım? Şu an boşta. Şu an boşta. Hafif bastırıyorsun ileri itiyorsun. El frenimiz burada. Ya <laughs> baksana. <laughs> Gidiyoruz mu abi? <laughs> Böyle giderse çok canım sıkılır. Vitesi bir attım. Onu da indirdim. Hadi bismillah. Yok geri gidiyorsun. Lan geri. Ama. Kamyon sürüyorum. Aynen devir. Kamyon çıkıyor. Kamyon çıkıyor. Hemen tatbikat bölgemize gelelim şöyle. Hop. Oh, oh. Ses, Sesin duydun mu? Oh. <laughs> Ay. Abi şu sesler için yaşıyorum desem bana ne derdin? Nasıl oluyor? Şuraya basınca Ayağını... stop ediyor. Tamam abi, bitmiyor. Kontağı çevirerek kapamıyorsunuz arkadaşlar. Buradan istop ediyorsunuz basarak. Tabii biz trafik içinde bunu sürmeyeceğiz. Hem ehliyetim yok, hem de acemiyesi yok. Kimseyi altına alıp da ben ağlamam başıma yani. Ailelerin canını yakamam. Zaten süreçten ele dışarıda yaptığımız. Ama ben çözeceğim sizin işinizi. Yani sürüyormuşum hissini yaşatacağım. Hemen tatbikat bölgemize bakalım. Diğer malzemelerimizi de göstereyim. Baltamız var, halatımız var, battaniye var. Bu çok önemli var. Bir de sıkışan kişiyi kurtarmak için makas istemiştim bunu almış. Bulamadım çünkü o istediğim makası bende. Abi hiç alma o zaman. bulamadız Alma. Hep masraf. Bir de küreğimiz var. Bu ne için? Adam ölmüş. Artık gömeceksin. Yapacak bir şey yok. Morospu'yu mezara koymuşlar. Küreği de verin demiş. Bununki oysa. Boş Helal Ne dedi ki adam anlamadım. Küreği de illa bir şey yaparız. Ateşe falan vururuz. Tatbikat alanımızda şu şekilde gördüğünüz gibi kendi yangınımızı başlatacağız burada. Arka taraftan girmek yasak. Buraya da 100 dolar koyacağım. O itfaiyecilik içgüdüsüyle ateşlerden girip onu alan kazanacak arkadaşlar. Bunu bence en son ona Basitten zora doğru gidiyoruz. İlk olarak ağaçta kalma simülasyonunu yapacağız. Bekir kamerayı ver ağaca bir çık. O kadar yükseğe çık ki gerçekten ineme ve biz seni gerçekten kurtaralım. Sen onunla kal. Sen şey anlat saklandın mı kimse görmesin. Ne diyor İki oğlum anladım. ne dedi? Ne saklan bacı oğlum. Ben <laughs> <Ne> gidiyorum. <laughs> Kirvon'a haber. İyi Kirvon sana ne haber? İyi ben de. Benim sikerim. İtfaiyecilerimiz böyle şeyler konuşmuyor buna eminim. <laughs> Eldivenle daha hiçbir iş yapmadığım halde yırtıldı. Allah itfaiyecilerimize zeval verdi. Nasıl bununla mı yapıyorlar? Eğer Bekir yok. Heeey Alo Alo Metofia mi? Evet Metofia mi? O Yok siyah <laughs> <yok>, mı <laughs> <laughs> Sen mağdurla dalga mı geçmeye geldin? Sen küstahlık yapmıyorum miydin buraya? Uygun Metofi'ye. yardım et Ağaçta kaldım yemiyorum Ee mevkii nere? Sandrofon <laughs> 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 Meza ben gitmem bu yes. ipa gelecek Bu şey kankı. kapatsana kanka. Bir de polise şikayet gel. Efendim, e, ciddi olduğunuzu kanıtlamak adına bir <laughs> bize fotoğraf <laughs> atabilir <laughs> misiniz? Şimdi şu var. Zaten devletimiz şu olayı yapsa <laughs> saat ipalarının direkt önüne geçeceğiz. Evet. Ne yaptım? Tıp bir Tanıt istedim. Boşa gitmeyeceğiz. Daha çok can kurtaracağız. Evet. Adam evinin derdine bir yanarken fotoğraf mı atsın sana? Tam da yanmıyormuş ki ağaçta bir... ya ağaçta tamam. kalmış. Yansı Yansa direkt anlarız. Niye? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Şu <laughs> <Ooh. gülüyor> şekilde fotoğrafımız geldi. Mağdurumuz 1.70 boylarında bir adam. <laughs> de ağaç uzunluğunu bize söylerseniz biz ona göre ekipman... <gülüyor> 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 <gül Hayır ekipman çekeceğiz. <laughs> Büyük aracı çıkaracağız ona göre. <laughs> tamam biz arabayla mı gelelim ya? ya. Hemen beyler hemen alatı alalım. Battaniyeyi de alalım hemen çıkıyoruz. Bu vakayı araba götürmüyoruz. Her yer öyle çıkarılmaz araba. Sonuçta adam ağaçta kalmış. Koşuyoruz hadi! Gördüğünüz gibi bir yaprak dökümü ağacı var ve burada bir insan şu anda mahsur kaldı. Ne yapılmalı? Battaniyeyi <laughs> alalım. Herkes olur? bir yerden tutuyor bunu. Tut <laughs> abi. Oradan kendini at bu Efendim? Buraya nasıl atayım abi? Hadi hadi gel. İsmin ne kardeşim? Hiç panik yapma. İtfaiye geldi. Aykan. <laughs> <laughs> Oha! <laughs> ne demek ya? Oh! Sana kask atacağım. Bu kaskı kafana tak. Tamam itfaiyeye. Ya kesin gidecek. Al. Tut kaskı. <laughs> Anlamış oğlum ne, ya. ne yapıyorsun? Aykan sakin ol geldi. Furkan onu atabilir misin? Aç aç gel biraz daha gel oğlum. Gel benim adım da Sariha gel. Çok iyi demez misin oğlum, ya? Ölü. Ben iyisem zaten Metof yayın mı Doğru ya. Bak, bunu alalım. Halat planına geçiyoruz. Bak Bekir'in gibi bir Şunu Furkan'a o Bekir'e ulaştırsın. Elden ele. Ekip işi bu. Bekir onu buradan bana geri ver. Makafe sistemi yapacağız. O ucunu da Bekir'e ver kendini bağlayacak. Ben buradan tutup sarkıtacağım. Oğlum onun için bu ipin bu adamdan daha yüksekte olması lazım lazım. Makarayı bana öğretmeyin ya. Senelerdir yapıyor. Buradan böyle bağlı çocuğu. Ölü amına koyayım lan. Yok olmaz mı? İyi tamam tamam. Ya bana öğret. Tamam Makarayı tamam. Bana işini öğret. Bu adam biz bu ip vereceğiz. Bu adam direkt çakılacak. Daha yüksekte olur. <gülüyor> <gülüyor> Yakın çek şu makara sistemini. İmkanı olabilir. var mı bunun düşmesini? Bağlı artık... mı? Sen onu başla. İnemiyor işte gelecek abi. Nasıl inemiyor? Bayağı inemiyor. Lan harbi kaldı mı bu? <laughs> Gol yap dedim İlk ben kal Ben istemedim ki. bağlasanız oğlum şu adamı ipe. Sen ne yapıyorsun orada kanka? Niye yüz yüze basıyorsun orada? <laughs> o da, o da, o da, tabii aşağı o zaman. Oğlum Bırakıyor muyuz o zaman bakayım? <laughs> abi baka baka he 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 Sağol abiler It's time for Africa Ağaca çık dediğim neydi biliyor musun? Şuraya çık işte Gidip en ucuk adalına niye çıktın ki o? Daha yüksekten almamız lazım Bu adam çakılır böyle <gülüyor> <gülüyor> Bağla bir beline Kanka kendimi bıraksam aşağı ölürüm. Ya. Tamam bağlayınca bıraksan da ölmeyeceksin. Tutacağız seni. Yarrak ölmeyecek. Sus kardeş sen de adamı geriyorsun ya. ben bunu böyle tuttuğum zaman hiçbir şey bunu alamam. Ağaçta mahsur kalınca yardımına itfaiye ekipleri yetişti. Bacakları titriyor çocuğun. Şaka yap ya. Yemin ediyorum. tutuyorum. Ne şimdi ya? Ben bu riski almışım bak. Düşse ben de düşeceğim Emin misiniz iyice bağladınız mı? Kanka çekme vallahi düşerim ben ya. Ben çektim onu test ettim gelmiyor. Peki gel ne yapayım ki sağ ol düşmeyeceksin. Abi battaniye atlayamıyor kendini salamıyor. biz ne yapacağız ki TB atalım adamı. Şunu atla. Abi şu pilav mı sanki? benim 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 benim. Acıyor mu? Acıyor acıyor. Benim Kur'an Allah çarpıyor. Şu, şu dala da bak. Benim kırılacak. Ben Spiderman sahnesini biliyor musun? Çat diye kırılıyor. Abiciğim benim Martel. <laughs> Öyle olacak. Çekil. Mehmet abi bilmiyor <laughs> Evet, mü? Mü? Mematin. Aynen. Nasıl <laughs> bu mu konumuz kanka ya? Adam orada <laughs> kaldı. Görüntüye bak bak kurtarıyorum. Oy omzuna mı aldı? Serdar atlayın ikiniz de. İpi salsana abi. Salsana oğlum niye adama rahat <laughs> Allah Allah. Adama köle muamelesi yapıyor. Lan oğlum gergin olması lazım. Hadi <laughs> lan. Adına, ben seninle bir haber salacağım. <laughs> abi abi atlama sakın <laughs> bir anda. Bunu bırak. Lan nefesini tutun Ya yani. kardeş sen. Ya, <laughs> <de, gülüyor> i̇pi bırak da bırak. Gideceğim de bırak böyle ipi bırak. <laughs> sen de sallan yavaş <laughs> yavaş ya. Belinden bağlamış. Oğlum sen tutmuyorsun zaten şu an kendini. <laughs> Amına. Bak hop. şu an ipmiyorsun. Tamam. Tamam. Şu an. Lan bırak kendini. Oğlum ölüyor ölüyor. Ölüyor, ölüyor. Bırak bırak Sen bıraksana oğlum, bırak inecek zaten. Tam bırak ipi bırak. Şefe bir alkış. Oğlum size şey söyleyeceğim. İtfaiye mi kurtardı adam kendi kurtardı. Bu neydi ama? Hemen battaniyeyi sarıyoruz güvenlik <laughs> önlemleriyle. Alın gidin, alın <laughs> gidin hadi. Helal olsun lan. Mental destek verdiler ama helal olsun bak. <laughs> Bu da itfaiyeci şakasıdır. Gidemezsin. <laughs> bir şey ateşleme. Çok <laughs> memnun kaldım. Teşekkür ciddi ederim. Ciddi mi diyorsun? Valla memnun kaldım. Ne demek kardeşim? Ne Biz ciddi. bunun için varız. O zaman vaka fotoğrafı. <gülüyor> <gülüyor> Balık <da> tutup <tutturuyor. gülüyor> <laughs> Sıradaki görevimizde mağdur itfaiyeler. Sonuçta her şey gelebilir insan başına. İlla yangın o bu olmasına gerek yok. Kamyonumuz gerideyken itfaiyeciler burada olacak. Şöyle bir senaryomuz var. Başıboş bir saldırgan tomayı ele geçiriyor. Ve halka su sıkıyor. İtfaiye arandı. Buradan koşarak o suyu yemeden gelip ülke, etkisiz hale ya. getireceksiniz abi. Ben suyu ben atayım. Hayır ben atacağım. Niye sen atıyorsun ya? <laughs> öyle. Oğlum sen niye oynamıyorsun? Şey ben, aa size attı öyle size oynamıyor. Ama ben eğitmenim. Sen ıslanacaksın oğlum. Mavi bere dedik. Ama sen uygulamalı okay. göstereceksin okay. Öyle bir şey yok Öyle bir şey yok Daha videonun başında kaydım var Söyledim İtfaiyeci her yere girer çıkar abi Video esnasında lütfen bunu bozmayalım Ay ben yapamam diyen itfaiyeci olma <laughs> Ben eli saldırgan olacağım Sanki bizi ama. sadece ıslatmak evet. istiyor Tek evet. isteği bu yani Abi kaç ısla... Sen itfaiye değil misin ya Bu ne ya Duvaraya yaslanıyorsunuz, Üstüme koşuyorsunuz İstediğiniz kadar hızlı koşabilirsiniz bu Görevimiz değil ki bu Polisi çağıralım <gülüyor> Polis mi <laughs> Nasıl yani <laughs> İtfaiye ıslanmaya mı İtfaiye diyor. zaten Tamam o zaman can kurtaran çağıralım. Herkes anladı. Bu geçin. Biz de ağaca geçelim hemen. Güzel bir video çıkartalım izleyenlere. <laughs> <laughs> Oğlum bunu GTA Vice City'de itfaiye çalıp yapıyordum. Gerçeğini yapacağım. Ben de bunu izleyeceğim yukarıda. Beyler yaslan geriye. Yaslan be. Hadi, abi. Aç abi açılınca başla. Hadi bakalım. <gülüyor> <gülüyor> Hadi. <gülüyor> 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 Ananı <laughs> çıkayım <laughs> <laughs> Ayıcıyı dövüyorlar ama bırakıyorum ben. Lan <laughs> bir damla su yememiş adam. Oğlum bir taz gibi bitti. Tomayı hissettim. <laughs> Dayı tıraşlıyoruz. Ya ray yedim ben de. Ben, hayatımda yaptığım en zevkli şeylerden birisiydi. O tak diye tanzıyı koyuyon ya üstlerine. Bence itfaiyeci <laughs> bize kaç başta denemeyiz. Senin de deneyim. Sen de abi. Bu ne komünist miyiz ya? Şef Mehto, Şef Mehto. Şef Mehto, Şef Mehto. Şef meyto. Onu oraya yapıştıracağım böyle anladın mı? Pisi vardı işerken sileğin üstüne atıyon ya onun yavruları koyuyon hayır hayır direkt kafasına gazı verince kendi geliyor zaten 1 ver biraz 4 biraz 6 ver 8 9 10 11 12 13 14 <laughs> Nasıl eğleniyorlar amına koyayım. Um hasta olmadan bitiyoruz bugünü. Ha. Ama kendim <laughs> demiş ki sana gelme pişüre. Nerede? Vatandaşımız için gerekirse hasta da oldu. Şöyle buna yapalım. ya Sıradaki bakamız gelene kadar istasyonumuzda takılıyoruz. Yerleri bir çeksene yağmur etkisi yedik ya. Her yer sırılsıklam. Kendimi gezi parkında hissettim bir anda. Peki hükümet istifadeye vardın mı orada? Yok. Mimkolik çıktı, çıktı de... lan bu adam. O biri yardım istiyor. Önce bir bakalım, tespit yapalım. Sonrasında e, dönelim. Aynen. Yakın ettin ya. Ne oldu? İçerisi yanıyor. İçerisi mi yanıyor? Evet. Çakıp! <laughs> sen gel canım, battaniye ne? <laughs> battaniye ıslak. Bunu siper olarak kullandıkları için kullanamıyoruz. Aa. Ben sana bir ekip göndereceğim şimdi. Siz <laughs> kimsiniz? Biz biziz de, sen kimsin amına? <laughs> Allah! Allah! Aynen <laughs> hemen arabaya, merdivenimiz olmadığı için arabayı çekeceğiz buraya. Asıl, asıl, asıl! Atla şef hadi hadi yandı yandı yandı, yandı bitti kül oldu. Bindi mi herkes? Bindi, geldik geldik. Geldim sevdam. Torbe değil arkadaşlar. Tıpkı sıfır çekmem lazım. Oğlum geri nereden alınıyor? Bu nasıl bir vite? Böyle mi? Abi kamyon sıkıyor. <laughs> Ay inanamıyorum. i̇çeri girdim. Baksana kapıdan içeri giriyor. <laughs> Elfi benimizi çek. Şu ses hasta olan. Ya bir daha var. bir daha. Abi bir huzur ya. Sıfırı sıfırım. Şu an en fazla bu kadar yaklaşabiliyoruz. Merdiven yok mu? Ya merdiven olsa zaten onu da ayardık bu ya. agabayı mı çekti? Sistiracı içeride mi? <laughs> Yanıyor da. Orada sağlam bir yer var mı? Bağla orada sağlam bir yere bağla. Yok burada abi ya. Yapma sakın beni çekme. Oho! Aa geldi. merdivenle geldik falan. Gel abi gel abi gel abi. Hangi ya, merdiven sağ. aşağıda olacak? Oğlum güzel. adam ne yapıyor Köprü taktiği. Güzel abi. Olur mu? ben adam, taktik adam. veriyorum amına <laughs> koyayım <laughs> ya. Daha bu burada inemiyor, Beni indirmeye çalışıyor. Oğlum şuna <laughs> <Abi, gülüyor> basabilir <laughs> misin? Basamam. Basamam. Basama. Ay Allah'ını sikeyim hiçbir şey yapamıyor ki bu ya. Adam duruyor alalım. Yani onu o iple indirmek için makara sistemi olacak ki makara indireceksiniz. Sen makara biziz gibi düşün ha. Ama adam düşürüz mi? <laughs> söyleyeyim mi? Düşmez ya. Yani. Düş ben söyleyeyim. Bak ben söyleyeyim. Demedi deme yani. <laughs> Kaç gidiyorsun ya? 82. Tamam bu adam... 82 tek kolu çekiyorum ben. Yani. Valla. Tek kolu çekiyorum çekebiliyor. Ama insan abi eti ağırdır ya. ya. <laughs> kaldırıyor abi. Kaldır, ya. Nasıl kaldırıyor? Kanka bu. onu herkes. Abi hani gerçek olaydı? Kuru gibi şu an gibi hissettim ha. Kes kaldı. ben burada, burada sark bir Kuru burada bu? kalın. Beni alttan al. Merdivene karşı kanka. sarkıtacağız. Al Elimizle abi. sarkıtacağız. Lan merdiven şugası şugaya karşı sarkıtamıyoruz mu adamı ya? Ne <laughs> <laughs> Sakat mı abi? Çok sakat. Etopiye başarısız mı oldu? Geç abi herkes aşağı toplansın. Yusuf Bugay'a gibi. Oğlum ne yapıyorsun sen ama? Dur ama düşmeyin. Ama Oğlum, hepimiz çöktük. Sen bak bir sen başarısız. Başarısız. bak. Siz güven vermiyorsunuz ki bana. Rahat Tamam abi. Rahat <laughs> ol. <laughs> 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 Oğlum ikimiz tutamıyorsa göz <laughs> zaten. Bak salıyorum beyler. <gülüyor> çok <gülüyor> dikkat. Tamam <laughs> burada olacaksın zaten. Salsan <laughs> da buradasın. <laughs> aldı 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 aldı. Helal olsun. Bu neymiş arkadaşlar? Helal olsun. Tamam mı? Bastı bastı bastı. Bastı bastı. bırak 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 Bas şunu, Bravo, şunu okay. bırak şunu Bravo. bırak İyisin Şu so, Yavaş yavaş evet. Evet, evet evet çok güzel Evet ben evet. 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 destekledim Helal olsun Çok Helal olsun abi Korku zannetmiştik bak başta. Havada karardığına bir göre bir geldik, bir geldik final anına. Burada abi. devasa bir ateş yakacağız. Ve ortaya 100 dolar para koyacağım. Yanıcı jellerimiz ve kolonyamız var. Komple tutuşturacağız. Benim çanta nerede? Gerçek 100 dolar koyacağım bu arada. Gelsin göstereceğim. Şu şekilde 100 dolarımız var. Buraya bıraktım. 4 bin 5 bin lira tamam, para biz var. Biz Ateşimiz ne karşıydı ancak bilmiyorum. O yüzden hemen başlayalım. İleride akşamı bekledik ki... Görsel bir şölen olsun burada. İyice boşaltıyoruz. Lan patlamayalım ya. Youtube'a da belirtelim tüm güvenlik önlemleri alındı. Hatta fake monyon fire bu. Gerçekte değil yani. Yeter artık lan sana dolar ver. Ekmeğimden et daha. Ben size de zaten dedim, dedim kamyonla sana. destek sana, sağlayacağım. Yok, Pardon ya. yağmur şeklinde. Evet arkanızdan yani bu böyle suyu yapacağım. Abi. Rahat olun. Ama mal gibi de atlamayın abi. 100 dolar için şey hayatınız olmayın. O şey çocuklar var ya gelin arabası önü keser. <laughs> GTA 5 yanışı yapacağım. Bu yol gidecek böyle yani. En azından onu hayal ediyorum. Olmaz ya kanka. yerler ya. Niye böyle gitmiyor çizgi halinde Açın. Bu ateş yayılacak abi. Burada aslında size yangının olayını gösteriyoruz biz. Her şey şu kadarcık bir ateşle başlar. Gördüğünüz gibi böyle devasa bir yangına dönüşüyor. <laughs> ufacık bir ateş parçası. Şimdi. Good kit çok teşekkür Ankara, ederim. Kanka bu. Abi CJ yapmış Mertcan'dan. Kanka ben anladım bu muhabbeti ya. En abi 5 aboneli gel. Eyvallah dostum çok teşekkürler. Şimdi bunun içine dalıp yangını söndürüp parayı kurtarmaya çalışacağım. En fazla şu kadar yaklaşabiliyorum. Cidden gidebildiğim kadar geldim bu. Bundan bir adım daha atarsam suratım o hayali sürücüye döner. <laughs> Aynısının İngilizcesini söyledin yani ne oldu? Tamam, beceremedim söylemeyi takıldım ben tam çapta. Onu söylemek istedim ama hayalet sürücüye çevirdim. Hayalet sürücü değil mi o? Anayız kim kafam yanıyor. <laughs> bu ateş binaya ve bize sekmeden önce hemen başlıyoruz operasyona. Hemen Herkes başlayalım. Kamyonun önüne hadi. Geldi bak yine şu. Devam abi devam. Oğlum ciddi havalı bu orada ya. Baksana Ali ve nasıl okuyor Bir, bir, iki, bir, başla. Oğlum o ne yapıyor? Oğlum o ne yapıyor? Sanki böyle bir şey yapamaz ya. Sanki onu ödemeyiz ya. Ulan bu kadar pöpödük şu ateşi yakmamız <laughs> bir saat sürdü ya. Sanda böyle bir şey yapamaz. Ya siçti organizasyonun içine. Yayılmadan parayı aldınız değil mi? Çık oradan. Hafif yağmursun abi. Yağmur. Beğiştir onu değiştir onu değiştir. Ha? Lan lan lan. <laughs> lan kameraya bak lan. Bak sönmüyor görüyor musun? Şu an o kadar su yiyor sönmüyor. Bas hadi bas hadi. Bak, bak bak bak. Sönmüyor oğlum. Beyler kurgu oradaki adam yapıyor. Ee, oradaki adam söndürdü abi. <gülüyor> <gülüyor> bak ayarlayabiliyor muyum? Çok iyi. Bu abi bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Kanka <laughs> ciddi sönmüyor oğlum düşün bak Bizim kontrollü şekilde yakattığımız yangın bu derece <laughs> Binanın ormanın yandığı Bak sönmüyor yok. hep bir alev çıkıyor bir yerden Şuraya bak Görüyorum görüyorum <gülüyor> <gülüyor> Ton suyumuz var ama abi keselim suyu. Ben geri kalan suyu Afrika'ya göndereceğim. Elanız. Bravo lan. Güzel video abi. Burada yaptığımız şakalar da açıklayalım da. Valla şaka yapıyoruz yürüne bunlara. Ondan sonra ciddi algılamayın sakın. Yağmur yağıyor. Ee, işte abi neden buraya kamera var abi? Abi Aa. kamera abi. Ya amına koyduk kameranın kanka. Oğlum kamera mı ki? Aa. <laughs> Güzel videoydu eğlendim. Vallahi güzel. Ben beğendim. Bir dahakine enkaz atın koyun Bekir öyle kurtarın yanında kalsın orada fark etmez.